Hepinize merhaba arkadaşlar, Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinden ViperTail'ın kutu açılımını yapacağız. Şu anda böyle büyük bir paket olduğuna bakmayın. İçinde bir sürü <laughs> Beyblade var. Ben ViperTail'ın açılımını yapacağım. Şimdi hiç uzatmadan paketi açalım. Şöyle yırtmak istiyorum öncelikle. Hatta direkt elimle de olur aslında ya. Şöyle kadraja sığacak şekilde. Evet. Şöyle bir saniye saati de çıkartayım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şöyle içindekilerin gözükmemesi adına arka plana aldım paketimi ve içinden tek tek hepsini çıkartıyorum. En son ise tabii ki de yani ViperTail'ı gördüğüm an çıkartacağım. Şöyle zaten siz ilk önce ViperTail'in videosunu izleyeceksiniz. Sonra tek tek tüm videolarda buluşacağız. Yani hepsini <laughs> sonradan tekrar izleyeceksiniz. Öyle daha doğru bir tabir olur. Evet, şöyle bir Beyblade'ler. Hepsini son kez çıkarttım arkadaşlar. Şöyle paketi böyle kenara atıyorum. Ve işte karşınızda Beyblade X serisinden Toguro Okunaga'nın kullandığı ViperTail şöyle bir pakette geldi. Şimdi paketimizi açma yeri var mı? Evet, açma yeri yok. O zaman şöyle makas yardımıyla kestim. Ve içinden çıkartıyorum Beyblade'imi. Evet, bir vida sorunu var sanki. Yani vidası çıkık geldi ama neyse takarız sonra. Yani ben arka planda bir dakika. Bitin içindeki değil, şu Blade'deki mi? Aynen. Blade'deki şey olmuş. Bitin içindekini bulurum. Şimdi şu Blade'dekini, neyse çok da önemli değil ya. Şu vidayı bir kenara alacağım. Evet, içinde başka bir şey yok. Şöyle parçalarını diziyorum arkadaşlar. Ve incelemeye geçeceğiz. İlk önce Blade'imizden başlayalım. Blade'imiz ViperTail arkadaşlar. Sanırım MQ markaydı, aynen. Şöyle bakın. Pullu bir yapıya sahip. 3 bıçaklı diyebileceğimiz, yani 3 burada, 6 da burada. Bıçaklı bir Beyblade. Bu şekilde arkası da. Çakma bu arada ürün. MQ yani çakma. Evet, pardon. Şöyle Gear çipine gelelim. Bir engerek yılanı görebiliriz. Böyle ağzını açmış. Bu şekilde BX16 kodu da burada. Böyle bir Beyblade. Ratchet arkadaşlar 5.60'tı sanırım ViperTail'ın. Yanlışım varsa da düzeltin. 5 özdeş çıkıntı ve 60 santim uzunlukta şöyle bir Ratchet. 5 tane kenarı var. Gayet güzel bir mavi. Şöyle görünüyor kendisi.
Gerçekten çok güzel. Ve Bit Orb dediğimiz savunma türü bir bit. Şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi ucunda böyle top gibi dairesel bir çıkıntı var. Bu da savunma anlamında gayet iyi bir özellik katıyor Viper Tail'e. Şimdi şu parçalarını tartalım. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Şöyle tartım var. Tartımı açıyorum. Kamerada gösteremeyeceğim çünkü çıkmıyor. Önce Ratchet'ı tartıyorum. Ratchet 7.2 gram ağırlığında, 7.3 oldu son dakika. Bitimiz Orb 1.4 ve son olarak Blade 34.6. Şimdi parçalarını birleştirmeye geçelim. Bu arada bit yere düştü. Evet, şimdi Ratchet'ımızı alıyoruz. Şöyle taktım. Birazcık zor çevirmesi. Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam oldu aynen. Bakıyorum bir daha. Şöyle takıyorum. Ve evet, tamamdır. Şöyle ve biti de bastırdım. İşte karşınızda ViperTail 560 Orb. Dönüşü de bu şekilde yani. Yanımda iki stadyumu ve fırlatıcı yok arkadaşlar. Şöyle bir daha yapayım. Şu şekilde. Yan yan dönüyor. Şöyle genel ağırlığına da bakacak olursak 43.3 gram ağırlığında bir dayanıklılık türü. Evet arkadaşlar, yandan bu şekilde gözüküyor. Şöyle göstereyim. Uzunluğu bu şekilde. Arkadan böyle, önden de bu şekilde görünüyor. İşte ViperTail karşınızda. Evet, bu video birazcık kısa sürdü arkadaşlar. Çünkü yani inceleme falan yapamadım. Pronglarını inceleyecek olursak Zouganik takımda olduğu için böyle yuvarlak içinde işte şekil, böyle garip garip şekiller olan bir Beyblade. Altıgen var içinde yuvarlakların. Onun dışında böyle savunma için bıçakların kaygan bir yapısı var. Bu şekilde güzel bir bey Zouganik takımından Toguro Okunaga kullanıyor. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala değilseniz kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.